Geçen gün saç tıraşı olurken Berber İbrahim'e e, derslere nasıl çalıştığımızı anlattım. Yetkin Hoca'nın bize nasıl yardım ettiğini, nasıl çalıştırdığını söyledim.
Ne o? O da mı açık öğretim lisesine kaydolmaya karar vermiş?
Aslında evet hocam. E, ilgisi varmış ama yapamam, çekinirim diye düşünüyormuş. Konu açılınca ben yaptıklarımızı anlattım, o da cesaretlendi.
Keşke başlasa, ne güzel olur değil mi?
Keşke. Çocuklarının dersine de yardımcı olur hep.
Şu habere bir bakar mısınız arkadaşlar? Hayati fonksiyonları duran ve beyin ölümü gerçekleşen bir hastanın organları dört kişiye hayat verdi. Ölüm ve yaşam bir arada. Ne kadar ilginç değil mi? Neyse. Ben artık çıkayım çocuklar. Gidip Berber İbrahim'e bir uğrayayım. Bakalım onu açık öğretim lisesine kaydolmaya ikna edebilecek miyim? Hadi size kolay gelsin.
Sağ olun hocam.
Sağ olun hocam.
Hoca hayati fonksiyon mu dedi?
Bilmem, neden sordun?
Bilmem. İçinde fonksiyon kelimesi geçince dikkatimi çekti. Hani biz de bu sıralar fonksiyon konusunu çalışıyoruz ya. Bizim kullandığımız fonksiyonla buradaki fonksiyonun bağlantısı ne merak ettim.
Hmm.
Fonksiyon ne demek?
Ee, hayati fonksiyon dedin değil mi? Hayati organlar bazen işlevini kaybediyor demek ki.
Yani fonksiyon işlev demek mi?
Ee, sanırım.
Peki biz başka nerelerde kullanıyoruz bu fonksiyonu bir düşünelim o zaman.
Ee, hani bazı makinelerin fonksiyonlarından bahsediyoruz ya.
Hı hı.
Hani e, cep telefonunun veya bulaşık makinesinin fonksiyonlarından.
Yani fonksiyon bir şeyin yapabildiği veya yaptığı şeye mi deniyor?
Galiba.
Ha. Peki bizim geçen gün işlediğimiz bağıntı ve fonksiyon konusuyla buradaki fonksiyonun arasında bir bağ var mı?
Yani bilmiyorum ama bakabiliriz.
Tamam. Buldun mu?
Buldum.
Evet, fonksiyonla ilgili olarak burada bir şeyler yazıyor. Örneğin fonksiyon iki kümenin elemanları arasında ilişki kuran özel bir bağıntı olarak tanımlanmış.
Yani iki kümenin elemanlarını özel bir şekilde eşleştiriyor. Başka türlü düşünürsek, tanım kümesinin elemanlarını kendi işlevine göre değer kümesinin elemanları ile eşleştiriyor.
Yeşim, sen ne dedin biraz önce?
Hı. Ne dedim?
Tanım kümesinin elemanları kendi işlevine göre işliyor dedin.
Evet.
Yani iki küme arasında tanımlanan fonksiyonun bir işlevi var.
İstersen kitaptaki örneklere bakalım, doğru düşünmüş müyüz?
Bak burada f fonksiyonu gerçek sayılardan gerçek sayılara herhangi bir x gerçek sayısını x'in iki katından bir fazlasına eşlemiş.
Hemen yazayım. Yani tanım kümemiz ve değer kümemiz bütün gerçek sayılar. F fonksiyonu da herhangi bir gerçek sayıyı kendisinin iki katının bir fazlası ile eşliyor.
Evet, e, düşünsene makine gibi. E, içine atılan sayının iki katına bir ekliyor. İşlevi eldeki sayının iki katının bir fazlasını elde etmek. Yani böylece baştaki sayı ile yeni oluşan sayıyı eşlemiş oluyor. Yeşim. Yeşim.
Efendim?
Daldın.
Ya kusura bakma, şu makine fikri ilginç geldi. Hoşuma gitti yani.
Bak burada bir soru daha var, yapalım mı?
Tamam, yapalım.
Hadi. F fonksiyonu gerçek sayılar kümesi üzerinde ve beş x artı altı bölü iki olarak tanımlanmış. ikinin bu fonksiyon altındaki değeri kaçtır?
E çok kolay. Bak şimdi. Fonksiyon tanım kümesinden alınan ikiyi görüntü kümesindeki hangi sayıya eşleyecek onu bulacağız. Fonksiyonun işlevi de belli. X'in beş katını al, altı ekle, sonra ikiye böl, ikinin beş katı on, altı ekle on altı, ikiye böl sekiz, sonuç sekiz.
Ne çabuk tamamladın.
Fonksiyon ifadesinde x yerine ikiyi koyunca çıkıyor hemen. Bu fonksiyona göre iki ile sekiz eşleşiyormuş.
Tamam, bunu yaptın. Hadi bir sonraki örnek biraz daha değişik. Onu da yap bakalım.
Ne o? Sınava mı tabi tutuluyorum yoksa?
Yok canım, onu da nereden çıkardın?
<laughs> İyi hadi sor bakalım onu da.
Gerçek sayılar üzerinde tanımlı f ve g fonksiyonlarının üç a ve iki a değerleri için görüntüleri birbirine eşittir. Buna göre a değeri kaçtır?
F fonksiyonu için üç a değerini ve g fonksiyonu için iki a değerini bulup birbirlerine eşitlemek gerekiyor. F fonksiyonu üç x eksi altı ise üç a'nın fonksiyondaki değerini x yerine üç a koyarak bulabiliriz. Aynı şekilde iki a ifadesinin g fonksiyonundaki değerini de altı a artı altı olarak buluruz. Bu iki ifadenin de birbirine eşit olduğu verilmişti. Buradan a'nın dört olduğunu bulabiliriz.
Bundan sonra bu konuyla ilgili kafama takılan tüm soruları sana sorabilirim artık.
Bırak benimle dalga geçmeyi de madem ders çalışmaya başladık kimseler gelmeden şu özel fonksiyonlara da bakalım.
E tamam hadi.
Tamam. İlki birebir fonksiyon.
Hı hı.
Şimdi birebir fonksiyon için diyor ki tanım kümesinin elemanlarını görüntü kümesindeki farklı elemanlarla eşleyen fonksiyondur.
Nasıl? İşte tam olarak anlayamadım. Bana tekrar anlatabilir misin acaba?
<laughs> Ben de hemen anlayamadım ama anladığım kadarıyla şöyle. Boş olmayan A ve B kümelerini alalım. A kümesinin elemanlarını harflerden, B kümesinin elemanlarını sayılardan seçelim. A kümesinden B kümesine de şekildeki gibi bir f fonksiyon tanımlayalım. F fonksiyonu birebir fonksiyondur.
E, o zaman A kümesindeki elemanları B kümesindeki elemanlarla eşleyen, e, teker teker eşleyen başka fonksiyonlar da bulabiliriz.
Tabii ki bulabiliriz. Mesela A ve B kümeleri yine aynı olsun. Şekildeki gibi tanımlanan G fonksiyonu da bire birdir. Cemil baksana, bire bir demek A kümesindeki her elemanı B kümesindeki farklı bir elemana eşleyen fonksiyon demekmiş. Yani bir taneye bir tane.
Ha, şimdi anladım. Meğer özelliği adında gizliymiş. E, bu durumda fonksiyonların özellikleriyle ilgili ipuçlarını yakalamak için öncelikle fonksiyon adlarını incelemekte fayda var.
Evet, işimizi kolaylaştırabilir. İstersen şöyle kısaca konuştuklarımızı bir özetleyelim.
Tamam.
Tanım kümesinin herhangi farklı iki elemanının görüntüleri de farklı ise bu fonksiyona birebir fonksiyon denir.
Bak hatta burada bu söylediğim cümlenin sembolik ifadesi de var.
Nasıl?
A kümesinden B kümesine tanımlı bir fonksiyonda, tanım kümesindeki birbirinden farklı herhangi iki eleman için B kümesindeki görüntülerin farklı olması gerekir. Ya da başka bir ifadeyle görüntüleri aynı olan iki elemanın kendileri de aynı ise fonksiyon birebirdir.
Ha, bir önceki örnekte olduğu gibi desene.
Evet, o örneğe tekrar bakalım istersen.
Tamam.
Buradaki her iki fonksiyonda da A kümesinden alınan iki farklı elemanın görüntüleri de farklı. Tersten bakarsak görüntüleri aynı elemanların kendileri de aynı.
Yeşim, bir şey sorabilir miyim?
Tabii.
Ee, hani az önce dedik ya A kümesinden B kümesine farklı birebir fonksiyonlar tanımlanabilir diye.
Evet.
Ee, acaba kaç tane birebir fonksiyon tanımlanabilir?
Bilmiyorum. Ee, istersen bir kitaptan bakalım, belki bir şeyler buluruz.
Tamam.
Tamam. Hah, bak buldum işte. B kümesinin eleman sayısı A kümesinin eleman sayısından büyük eşit olduğu sürece A'dan B'ye tanımlanabilecek birebir fonksiyon sayısı permütasyon hesabı ile bulunur.
Peki sen permütasyon formülünü hatırlıyor musun?
Bak burada yazıyor.
Gerçi doğru. Ee, bir şey hatırlamamıza gerek yok. Önemli olan elimizde kaynaklarımızın olması.
Buradaki bilgiyi kullanarak dört elemanlı A kümesinden beş elemanlı B kümesine tanımlanabilecek birebir fonksiyon sayısını B kümesinin eleman sayısının faktöriyeli bölü B kümesinin eleman sayısının A kümesinin eleman sayısından farkının faktöriyeli. Yani beş faktöriyel bölü beş eksi dört faktöriyel. O da beş çarpı dört çarpı üç çarpı iki çarpı bir eşittir yüz yirmi olarak bulunur. Yani A'dan B'ye yüz yirmi tane birebir fonksiyon tanımlanabilirmiş.
İyi ki sadece iki tanesini yazıp bırakmışız. Yoksa diğerlerini nasıl yapardık?
<laughs> Haklısın. Aa Cemil bak, burada birebir fonksiyonlarla ilgili bir not var.
Neymiş?
Fonksiyonun grafiğinden fonksiyonun birebir olup olmadığını anlayabilirmişiz.
Nasıl yani?
Bak şimdi. Grafiği kesen x eksenine paralel yatay doğrular çizerek, eğer bu doğrular fonksiyon grafiğini yalnız bir noktada keserse fonksiyon birebir oluyor. Kitaptaki iki örneği çizelim önce.
Bu grafikleri x eksenine paralel yatay doğrularla kesiştirdiğimizde doğrular grafiği yalnızca bir noktada kesiyorsa fonksiyon birebirdir. Kitabın verdiği yatay doğru testine göre grafikte bütün doğrular fonksiyonun grafiğini tek noktada kesiyorken birincisinde birden fazla noktalarda kesmektedir. Dolayısıyla birinci fonksiyon birebir değildir.
Tabii ya, birinci grafikte iki farklı x değeri için bir tane y değeri var. Yani tanım kümesindeki iki farklı eleman görüntü kümesindeki bir tane elemanla eşleşmiş. Bir taneye bir tane değil.
Aynen. Yatay doğru testini çok güzel ifade ettiniz Cemil Bey.
Aa, ne demek efendim? Esasen siz konuyu çok güzel izah ettiniz.
Yok canım. Yani beraber bakıp kitaptan anlamaya çalışıyoruz değil mi?
Evet, aslında birebir fonksiyonları tamamen tamamladık sanırım.
<laughs> Değil mi? Baksana birebir fonksiyonların tanımını, grafiklerin özelliklerini, matematiksel ifadesini ve iki küme arasında tanımlanabilecek birebir fonksiyon sayılarını konuştuk.
Hı hı.
Şimdi sırada örten fonksiyon var.
E hadi devam edelim öyleyse.
Tamam.
Ee, örten fonksiyon. İsminden de yola çıkarsak fonksiyonun örtmesini, bir şeyleri kaplamasını beklemek lazım.
Oo Cemil Bey, bakıyorum mantık yürütmeye başladınız bile.
Tabii ki canım. Bu şekilde ilerlemiyor muyuz zaten?
<laughs> O zaman buyurun tanıma bakalım, sonra ne kadar haklısınız onu görelim.
Tamam. Ee, görüntü kümesinin değer kümesine eşit olduğu fonksiyonlara örten fonksiyon denirmiş. Ya da başka bir deyişle değer kümesindeki tüm elemanlar için tanım kümesinde en az bir tane eleman varsa f fonksiyonu örten olur.
Örtmeyle nasıl bir ilişkisi olabilir ki? İlk bakışta göremedim ben.
Ee, ben de göremedim açıkçası. Peki şekil çizsek nasıl olur?
İyi olur. Her zamanki gibi iki küme alalım. A kümesi harflerden, B kümesi de sayılardan oluşsun. A kümesinden B kümesine tanımlı bir f fonksiyonunun örten olması için değer kümesi olan B kümesinin her elemanı A kümesinden en az bir elemanla eşleşmiş olmalı. Yani bir ile eşleşen eleman diyelim D, iki ile eşleşen bir eleman diyelim A, üç ile eşleşen diyelim ki C olsun. Tabii bir de çizdiğimiz bu bağıntının fonksiyon olması için B'yi de üç ile eşleyelim.
Örten fonksiyonlarda değer kümesindeki her eleman tanım kümesinden en az bir elemanla eşleşiyor olmalı. Yani değer kümesinde eşleşmeyen hiç eleman kalmayacak.
Yani açıkta eleman kalmayacak mı?
Aynen öyle, tam üstüne bastın. Bak şimdi. Değer kümesinin tüm elemanları örtülürse tanımlanan fonksiyon örten fonksiyon oluyormuş.
Vay be! Ya örtmezse?
Bakalım.
Örten olmayan fonksiyonlara içine fonksiyon deniyormuş.
Değer kümesinde açıkta ya da eşleşmeyen eleman kalıyorsa bu fonksiyonlara içine fonksiyon deniyormuş.
Az önceki iki kümeyi alıp B kümesinde açıkta eleman kalacak şekilde bir H fonksiyonu tanımlarsak içine fonksiyonun grafiksel gösterimini görmüş oluruz. Görüntü kümesi değer kümesinin alt kümesi değil mi?
Evet.
Peki şimdi sana bir soru. Bir fonksiyon hem içine hem örten olabilir mi?
Nasıl olsun? Görüntü kümesinde açıkta eleman hem olacak hem olmayacak. Mümkün değil.
Peki bir fonksiyon hem birebir hem içine olabilir mi?
Hmm, galiba olabilir. A ve B kümeleri için A'dan B'ye tanımlanan bir f fonksiyonunda her eleman yalnızca bir elemanla eşleşiyor ve B kümesinde açıkta eleman kalıyorsa f fonksiyonu hem birebir hem de içine fonksiyondur.
Evet haklısın. Bu örnekte e, f fonksiyonu hem içine hem de birebir oldu. Peki bir fonksiyon hem birebir hem örten olur mu?
Olur.
Nasıl olur?
Bak şimdi. A'dan B'ye tanımlanan f fonksiyonu için değer kümesindeki her eleman tanım kümesinden yalnızca bir elemanla eşleştiği için f fonksiyonu birebirdir. Değer kümesinde boşta eleman kalmadığı için f fonksiyonu aynı zamanda örtendir. Bu durumda tanım ve görüntü kümelerinin eleman sayılarının mutlaka eşit olması gerekiyor.
Evet, çok haklısın. Bakalım başka fonksiyonlar kalmış mı?
Bakalım. Ee, birim fonksiyon, sabit fonksiyon, bir de doğrusal fonksiyon.
Hmm, şimdi sıra birim fonksiyonda.
Evet. Aynı küme üzerinde tanımlı her elemanı kendine eşleyen fonksiyon birim fonksiyondur diyor kitap.
Her elemanı kendine eşleyen fonksiyon, boş olmayan bir A kümesi alalım. Küme üzerinde öyle bir fonksiyon olsun ki her elemanı kendi ile eşleşsin.
Boş olmayan herhangi bir küme üzerinde tanımlı bir fonksiyon küme elemanlarını kendine eşliyor. Ha. Ben bu örnekten bir şey çıkaramadım. Bunun kitaptaki gibi analitik düzlemde grafiğini çizsek.
Olur.
Önce eksenler çizelim. Sonra her bir noktayı kendisiyle eşleyelim. bir ile biri, iki ile ikiyi, üç ile üçü. Bu noktaları da birleştirirsek fonksiyon grafiğini elde ederiz. Yani birim fonksiyonun analitik düzlemdeki grafiği de böyle oluyormuş demek Cemil Bey.
Görünen öyle. Birim fonksiyon grafiğinin diğer adı y eşittir x grafiğidir. Birim fonksiyon özel olarak ix ile gösterilir. Boş kümeden farklı bir A kümesi üzerinde tanımlı her elemanı kendisine eşleyen fonksiyona birim fonksiyon denir.
Cemil, bak burada benzer grafikler var. Grafikleri şekildeki gibi doğru şeklinde olan fonksiyonlara doğrusal fonksiyon deniyor. Buradaki tanıma göre doğrusal fonksiyonlar a sıfırdan farklı olmak üzere ax artı b şeklinde ifade ediliyorlar.
Yani?
Yani bu tür fonksiyonlar grafikleri doğru şeklinde olduğu için doğrusal fonksiyon olarak isimlendiriliyor.
Hmm, e, doğrusal fonksiyonu da hallettiğimize göre geriye ne kaldı?
Sabit fonksiyon. Sanırım en kolay akılda kalacak olan da bu.
Ne açıdan?
Bak şimdi. Yani ne bileyim, tanım kümesinin tüm elemanları değer kümesinde tek bir elemana eşleyen fonksiyonmuş. O yüzden.
E, nasıl? Anlayamadım.
Bak burada verilmiş. Boş olmayan A ve B kümeleri için A'dan B'ye bir f fonksiyonu tanımlansın. A kümesindeki bütün elemanların görüntüsü, B kümesinde yalnızca bir tek eleman ise f fonksiyonuna sabit fonksiyon denilmektedir.
Evet, bu fonksiyonun özelliğini anlamak çok kolaymış.
Değil mi? Bugünlük bu kadar yetsin mi? Benim mutfakta da yapmam gereken işler var da.
Tabii tabii, sen bak işine. Ben zaten bundan sonraki buluşmaya kadar anca tekrar ederim bunları.
Tamam.
Kolay gelsin.
Sana da.